Aşağıda verilen koordinat düzleme bakarak sıralı ikileri doldur. Evet. X eksenin noktalarını dolduralım önce. Burası artı 1, 2, 3, 4. Burası artı 4. Y'lerimizi dolduralım. Burası artı 1. Burası artı 2. Sadece lazım olanları dolduruyoruz. Burası eksi 2. Burası eksi 3. Burası eksi 4. Şimdi halkayı alıyoruz. Yeşil olsun, tamam. Önce B'nin koordinatlarını alıyoruz. Yazıyoruz. B, X'i aşağıdaki yatay eksenden artı 4, Y dikey eksenden artı 1, B tamam. Şimdi gene halkamızı alalım. Bu sefer kırmızı olsun. O için kırmızı yapamamışız, yapalım. O için. Burayı yazmayı unutmuşuz. Yazarız, sorun değil. Burası kaç? Eksi 2 olacak. Evet. O yazacak olursak x'imiz yataydan eksi 2, dikeyden kırmızı artı 2, O'muz da tamam. Yine halkamızı alalım. Rengimizi turuncu yapalım. R'ninkiler. Evet, gene turuncu yapalım. R. R'nin x'i yataydan eksi 4, dikeyden y'nin eksi 3. Evet. A'yı yapmamışız. A'yı halkalayalım. Pilimiz azalıyormuş. Şarja takalım.
Evet, bu sefer nereye gelelim? Pembeye alalım. A'nınkiler. Yine pembe alıyoruz. A noktasının koordinatları X yataydan artı 1 pembe, dikeyden pembe eksi 2. Dikkat edin. Spotlight'ımızı alalım. B artı 4. Köşeden alıyoruz. Artı 1. O kırmızılar artı 2. Hayır. X yataydan gelecek eksi 2. Sonra dikeyden Y artı 2. Tamam. R'ye geçelim. X eksi 4. Tamam. Y eksi 3. Tamam. Pembeye geçiyoruz. A X artı 1. Y eksi 2. Evet.